Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi oynuyorum. Ben FIFA'daydım arkadaşlar. Ve yeni maçlar gelmiş. Şu burası var ya. Şimdi şurası Messi'yi ya da bunları, Benzema, Di Maria'yı ve şu nerede bu lan? Göremedim. Nerede? Şunu, onun adını bilmiyorum. Şunu çıkarmaya bakacağız ve büyük maçlar açacağız. Şimdi geldik. Ama arkadaşlar, bunları ben yapmıyorum. Normal buralarıma bakmayın şunları. Çünkü ben bayağı bayağı oldu girmiyorum oynama ondan. Şimdi giriyorum. Arkadaşlar, yüzümü göstermeye istiyorum ama doğrusu siz benim yüzümü görmüyorsunuz. Evet, bu çok saçma oldu. Arkadaşlar, lütfen benim videolarımı beğenin. Şunu like atın, like atın. Zil butonuna basın ve abone olun. Ve tümünü açın arkadaşlar. Tümünü açın. Ve başlayalım. Şu Liverpool. Şimdi biz onları döveceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ne oldu? Evet, kaldır. Kaldır. Zeka da var arkadaşlar. Lan Zeka olur mu? Bir gol sakın oğlum. Evet. Arkadaşlar, benim arkadaş olmayı isteyen birisi varsa bana söylesin. Ah, hadi be. Lan bekle. Lan, lan gene Zasa'dı. Lan bu oyundan şu Zasa'dı lan niye kaldırmıyor lan, çok geç. Evet, şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar, benim bir tane kuzenim var. Onunla video atmamı istiyorsanız 50 like'ı siz onu çağıracağım yanıma ve onunla oynayacağız.
Kaldırdım, kaldırdım ve yes be, gol. Best soktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben neden söylüyorum bilmiyorum. Ama şöyle. Şu animasyonu geç. Arkadaşlar, araba korna sesi gelebilir ya da çocukların sesi. Çünkü bizim mahalle çocuklar oynuyor ondan. Hı? Burası. Burası. Ben buraya gidiyorum arkadaşlar. Asist yapacağım. Olmadı. Asist olmadı. Ama bunlarda da var bu arada. Şey. Lan ben emojilerden hiç kurtarmıyorum. Bende çok emoji var. Ronaldinho, Ronaldinho topu aldı. Evet, evet. Ronaldo, Pedri, Pedri, Pedri verdi. Pedri aldı. David verdi. David, David kaldırdı. David kaldırdı. Mücadele ve gol, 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 gol. Evet, gol arkadaşlar. Biliyorum ben yeni başladım, bilmiyorum kötü mü çekiyorum videoları, büyük mü çekiyorum ondan bilmiyorum ama siz beğenin. Beğenin lan, beğenin. Şu yeşil şey var ya arkadaşlar, bu. İşte bu. O hani video yaptığımda hep çıkıyor. Ya da oyunda mikro birisiyle konuşurken. Nedense bilmiyorum. Hadi be Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho. Oh. Hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be. Evet. Tamam. Evet, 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 evet. Arkadaşlar, yarın yeni bir video gelecek ve yeni bir oyun oynayacağız. Lan lan, ey soktular.
Şimdi bu maçın bittiğine ben size hangi oyunu oynayacağımı göstereceğim yarın videoda. Ben şu yeni videoma video attım, kimse beğenmedi lan. Kimse beni takip etmiyor. Abone de yok. Sadece 3 like'ım var. Bir abone olun lan. Orada think var, o oluyor renkli şimdi, o renkli şimdi. Ona basın. Buradan girer mi gol? Ey be. Girmedi. Buradan bir gol. Buradan bir gol. Asist olacak. Asist. Asist. Ey be. Arkadaşlar, şuna bakın, bir maç yani ben başladım ikinci dakikada, şu an bakın kaç dakika gidiyor. 80 dakika mı, çok az gidiyor. Yine bir gol. Yatıyorsun kardeşim, yatıyorsun. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol. Telefonum hafif kasıyor. Arkadaşlar, benim bir tane elektrikli skuterim var. Ve o bozuldu lan. Şarj olmuyor, şarj. Şarj olmuyor. Şu an şarj olmuyor. Bana çok üzüldüm ya. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Hoşçakalın. Ya durun lan. Affedersiniz. Şimdi evet. Şu yarın hangi oynayalım? Şu Spider Higras'ını oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ben bunu oynarım. Ya sonra bilmiyorum, ben tabii akşama video çekerim. Şunu oynayacağız. Bunu. Ya isterseniz bir de PUBG oynayabiliriz. PUBG. Ya da Bilardo. Arkadaşlar, siz yoruma yazın. En çok hangi oyuna yorum gelirse o oyunu oynayacağız. Bay bay.